İkinci Abdülhamit Han'ın amcası olan Sultan Abdülaziz Han'ın tahttan indirilmesi ve ardından gelen kanlı akibeti Türk tarihinin en acı, en karanlık sayfalarından biridir. Bu sadece bir padişahın düşmesi değil, içeriden ve dışarıdan örülmüş büyük bir tertibin sahneye konuluşudur. AbdülazizHan, Osmanlı Devleti'nin iki yüz milyon altına tırmanan borç yükü, mali iflas tehlikesi, Karadağ ve Hersek isyanlarıyla boğuştuğu zor dönemde padişahlık yapıyordu. Devleti ağır bir fırtına sarmıştı. Tam da böyle zamanlarda içerideki ihtiraslar ve dışarıdaki hesaplar birbirine karışır. Bu facianın görünen yüzünde Erkan-ı Erbaa denilen dört paşa vardır. Sadrazam Mütercim Rüştü Paşa, Serasker Hüseyin Avni Paşa, Mithat Paşa ve Şeyhülislam Hasan Hayrullah Efendi.
Sultan Abdülhamid'in
Günlüklerindeki ifadesiyle bu sadece dört kişi değil, padişahın imamı Hasan Hayrullah dahil toplam altmış sekiz kişiden oluşan bir darbe şebekesidir. Hüseyin Avni Paşa'nın şahsi kini o kadar büyüktür ki, kinim dinimdir diyecek kadar gözünü karartmıştır. Mithat Paşa ise bu işin baş ayağıdır. Hem içerideki planın örgütleyicisi hem de dışarıdaki güçlere karşı teminat veren isim. Abdülhamit'in hatıralarında anlattığına göre bu darbe sadece Avni Paşa'nın öfkesiyle değil, bir başka devletin hırsını doyurmak için siparişle yapılmış bir iştir. Hüseyin Avni Paşa'nın bu vazife karşılığında İngilizlerden para aldığını kesin olarak bildiğini yazar. Abdülaziz'in devrilmesinde İngiliz parmağının apaçık olduğunu söyler. Halkın büyük kısmı Ele Bahriye Abdülaziz'i seviyordu. Donanma padişaha gönülden bağlıydı. İhtilalciler bu halin uzun sürmeyeceğini, milletin kısa sürede Abdülaziz lehine ayaklanabileceğini ve kendilerini tepeleyebileceğini gördüler. Bu yüzden onu sadece tahttan indirmek yetmedi. Yaşaması başlı başına bir tehlikeydi. Kendi canlarını kurtarmak için onu öldürmeyi bir mecburiyet olarak gördüler. Önce işin fetva kısmı hazırlandı. Darbeciler fetva emini Kara Halil Efendi'den hale şer'i bir kılıf istediler. Verilen fetvada Abdülaziz, aklı bozuk, siyasetten nasipsiz, devleti tahrip eden, din ve dünya işlerini karıştıran biri gibi tarif edildi. Kara Halil bu işe çarşaf kadar fetva veririm diyerek sevinçle katıldı. Oysa herkes biliyordu ki bu sıfatlar gerçeği yansıtmıyordu. Ama artık hakikat değil, plan konuşuyordu. otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altıda darbe sahneye kondu. Harp Okulu Komutanı Süleyman Paşa, genç harbiyelileri padişaha suikast yapılacak, onu korumaya gidiyoruz yalanıyla ayağa kaldırdı. Saf ve coşkulu talebeler Dolmabahçe'yi sararken donanma kumandanı Arif Paşa, sultanın göz bebeği zırhlıları sarayın önüne demirletti.
Süleyman Paşa Abdülaziz Han'ın huzuruna çıkıp "Millet sizi hal etti" dediğinde padişah annesi Pertevniyal'e dönüp acı bir şaşkınlıkla "Beni Sultan Selim'e mi döndürecekler? Ben kime ne ettim?" diye sordu. Tahttan indirildikten sonra ailesiyle birlikte sağanak yağmur altında Topkapı'ya götürüldü. Şahsi serveti hanımlarının kulaklarındaki küpelere varıncaya kadar yağmalandı. Üç gün boyunca üçüncü Selim'in şehit edildiği odada tutuldu. Ardından Feriye Sarayı'na nakledildi. O andan itibaren ihtimal olmaktan çıkan plan açık bir niyete dönüşmüştü. Hüseyin Avni Paşa sarayın personelini değiştirdi. beşinci Murat'ın eski uşaklarından kuvvetli yapılı üç pehlivanı bahçıvan adıyla içeri soktu. Cezayirli Mustafa, Yozgatlı Mustafa ve Boyabatlı Hacı Mehmet. dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş altı sabahı Abdülaziz Kur'an okurken bu üç adam odasına girdi. Kapıyı kilitledi. Güçlü yapısına rağmen üç pehlivanın saldırısı karşısında çaresiz kaldı. Boğuşma, itiş kakış derken keskin bir çakıyla bilek damarları kesildi. Bir padişah kendi sarayında, kendi devletinin içinden devşirilmiş ellerce kanlar içinde bırakıldı. Hemen ardından Hüseyin Avni Paşa geldi. Hala can çeken Abdülaziz'in tedavi edilmesine izin vermedi. Onu saray içinde değil, karakolun kahve ocağına taşıttı. Osmanlı tarihinde ilk kez bir hükümdar can verirken saraydan karakola sürüklenmişti. Orada aceleyle bir intihar raporu düzenlenmesini istedi. Rapor Abdülaziz'in bıyık makasıyla bileklerini keserek intihar ettiğini iddia ediyordu. İmzalamak istemeyen doktorlar tehdit edildi, baskıyla susturuldu. Toplam on sekiz doktorun imzası alındı. Bunların on dördü gayrimüslim ve gayrı Türktü. Rapora destek için bir de İngiliz elçiliğinin doktoru geldi, cenazeyi teşhis etti. Bu on dokuzuncu kişinin varlığı Abdülhamid'in gözünde İngiltere'nin cinayetteki rolünü daha da berraklaştırdı. Ancak raporun aksine beden yalanı ifşa etti. Naaşı yıkayan imamlar iki dişinin kırık, sakalının sol tarafının yolunduğunu, sol memesinin altında büyük bir çürük bulunduğunu anlattılar. Bu izler sadece bilek kesmeye değil, ağır bir darp ve boğuşmaya işaret ediyordu. Tıp açısından da bir bilekte beş santim uzunluğunda ve üç santim derinlikte yara açıldıktan sonra aynı elin makas tutup diğer bileği de derinlikli kesmesi neredeyse imkansızdı. Cinayete karışan pehlivanlara olaydan sonra ayda yüzer altın maaş bağlanması, hizmetlerinin ne olduğunu ele veren maddi bir delildi. Yıllar sonra bin sekiz yüz seksen birde tahta bulunan ikinci Abdülhamid bu cinayetin hesabını sormak için mahkeme açtıracak, bu pehlivanlar yaptıklarını itiraf edip Sultan Abdülaziz'in nasıl öldürüldüğünü ayrıntılarıyla anlatacaklardı.